Kurallarımızı anladın. Müşterilerimize iyi davranmak, güler yüzlü olmak ve herkese selam vermek zorundasın. Merhaba, iyi tatiller, hoş geldiniz.
Otelciliğin kuralları bunlar.
Balık tamam mı balık? Hocam müjder tamam mı? Ekmeği kestiniz mi? Hadi koş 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 koş.
Kargalar bekliyor.
Ne içelim? Şefin tavsiyesi ne? Evet. Şefin tavsiyesi Fanta.
What is your name?
Hakan.
Arakan?
Hakan.
Harakan.
Hakan.
Hurricane.